Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ball Blast oynayacağız arkadaşlar. Ball Blast gerçekten ben oynadım. Yani efsane bir oyun arkadaşlar. Buradan e, böyle yukarıdan şey kare gibi şeyle e, yani yuvarlak daha şeyler geliyor. Onları patlatmaya çalışıyoruz ve level atmaya level atlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yandan da upgrade ediyoruz. Yandan para geliyor onları patlatınca ve upgrade ede ede daha hızlı atıyor ve e, daha şey oluyor. E, böyle daha ikili ikili falan da atılabiliyor. O zaman isterseniz oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Böyle bir oyun. Şimdi patlattım. Güzel. Allah. Allah. Hayır. Değme ya. Of. Bu arada ben daha yeni başladım. <laughs> Yani tırt demeyin. Bana ne olur tırt demeyin. Tamam. Yani beş tane oyun falan oynadım o kadar. Öyle diyeyim ben size. Arkadaşlar reklam girdi de o yüzden şey yaptım. O zaman hadi bakalım. Ay bakın şimdi ikili ikili atıyor. Ama küçük küçük iki. <laughs> Arkadaş bu ne ya? Ready. Bir daha dene. Best score üç. En iyi skorum otuz dörtmüş. Ben ben level'ı o arkadaş bu ne bu ne bu ne, yavaş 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 gelin, tek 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 gelin arkadaş, tek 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 gelin, tek tek gelin ama ya. Yani böyle yandan oynanıyor. Adı Ball Blast arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Gerçekten süper bu oyun. Şimdi ileride belki daha da iyi oynayabilirim. Çünkü şimdi birazcık nasıl diyeyim? Biliyorsunuz işte siz. Patlat patlat pat pat. Evet işte onu patlattık. Sen de gel. Sen de gel. Dur tek tek gelin. Tek tek gelin. Tek tek gelin. Sen gel. Dörtlü çıktı. Final. Son. Yes işte bu. Level ikiyi de bitirdik. üç çarpı da altın verdi. Şuradan upgrade yap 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 iyice yap. Tamam bu kadar yapabildik. Tap to continue. Başla. Patlat patlat patlat. Tamam. Şuradan ya e, aşağı para geliyor. Oradan almamız lazım. Oy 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 oy. Aa, çok heyecanlı. Hayır. Yalnız sıkıştırmayın beni. Sıkıştırmayın beni. Sıkıştırma. Hayır. Sıkıştırma, sıkıştırma, sıkıştırma. Aa, final, final, final. Aa, bütün altınları topla. İşte bu. Level dörde geçtik arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum. Hadi bakalım şimdi yeni tur. Başla. iki. Aldık onu. dörtleri al al al. Çabuk al. iki iki vurduğumuz için artık dört dört geliyor. O o. O o o. beş beş beş.
Çok zor. Ah be. Onun değeceğini var ya fark edemedim arkadaşlar ya. Bonus hayır. İstemiyorum bonus falan. Emeğimle, emeğimle oynayacağım. Tamam iki iki. Şunu da kes. Bunu zaten kolay. Hayır. Hepinizi keseceğim. Allah büyük geldi, büyük geldi. Dur çok fazla büyük geldi. Patladı o <laughs> geliyor. Üstüme doğru geliyor. Sen de patla, sen de patla. Hayır. Sen de patla. Patla. Tamam. O gitti. Sen de patla. Dördü de patlattık mı? Vay. Aa ya. Yana değdik ha ya. Oraya değdik. Daha fazla istememi istiyorsanız arkadaşlar şuradan iyice upgrade et. Tamam. Daha fazla istiyorsanız bu videoya bir on yedi like hak ediyor ya. Vallahi çok hak ediyor. Ya, ya da bir on like atın siz, tamam mı? on like atın çünkü bu oyunu gerçekten internette hep söylüyordu arkadaşlar. Bu oyunu oynayın, yükleyin diye internette bayağı bir konuşuluyordu. Dedim ben niye oynamıyorum dedim. Allah. Aa değiyordu. Aa, değiyordu. Hop hop tamam. İleride gördüm de daha da ilerletenler var bunun. Hayır. Hayır ya onu patlatamadım ben. Bir de her yerden. Aa arkadaşlar. Sürpriz kutu. O ne ya? O neydi gördünüz mü? Belki yine gelir. Aynen yine gelir bu level ya. Aa! Oy, ha, dur yavaş yavaş. Asım as. Haydi be. Bir geçemedik şuraya. Galiba hani yani çok zor galiba. Aha. Abi o kırılmıyor. Onun bir de kırılması lazım. Tamam tamam. Skorumuz yüz elli beş. Pardon yüz on beş. De galiba öyle hatırlıyorum. Otur. Otur otur otur. Tamam. Otur. Woo. Aa. Allah. Al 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 al. Topla topla topla. Oh. Hayır ya. Ben o altını almaya çalıştım da alamadım. Yetmedi. Boyum boyum yetmedi. Aha yine geldi bu. Abi niye hep ben sürpriz şey genç heyecanlanıp ölüyorum galiba. Bilmiyorum. <laughs> Oh. Allah ne verdiyse. <laughs> Alın Allah. Bu arada yana gelince ölüyorsunuz. Hemen. Tıkla tıkla tıkla. Bekleme bekleme. Aha yine sürpriz kutu geldi. Bu sefer yanmayacağım arkadaş. Bu sefer kimse beni yakamaz. Dedim ve yandım. Red diyeceğim. Şuradan şey yapacağım. Upgrade diyeceğim. Upgrade diyeyim, onu alacağım. Daha kolay olur diye biliyorum. Aa, yine geldi. Ve öldüm. Evet. O kolay kolay kırılmıyor o zaman. Baksana arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar, çatlamış o. Aa, yine geldi. Ayda, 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 ayda. Geçeceğim ya öf. Kesin burada videoyu kapatacaksınız biliyorum. <laughs> Ama geçeceğim ben. Ve bol bol like arkadaşlar. Aa, on ikilik şey geldi. Zor mudur ki? Zormuş aynen. Oynayın. Oynayın. Oyna. Videoyu kapatmayın. Tamam tamam. Videoyu kapatmayın. Güzel oynuyorum. <laughs> Ve şu ağzımı. Şu ağzımı. Bak. Evet. Evet. Son. İşte bu be. İşte bu. Boza mı geldik arkadaşlar? Bakın level dörtten sonra bir tane daha yer var. Galiba boza falan geldik. Hadi. O boss fight. Boz gel bakalım. O bu ağzından şey fırlatıyor. Öldüreceğim lan seni. Seni öyle de böyle öldüreceğim. Hayır. Bir dakika. Yalnız boz dediğin de böyle ne basit şimdi. Aha şimdi şu ağzımızı <laughs> açmayalım. Hayır. O on altılık şey gönderdi yuh be. Ben nasıl keseceğim onu? Zar zor anca. Tamam. Ve işte kesildi. Arkadaşlar chest verdi. Hadi ne çıktı? yetmiş. Bu ne işe yarıyor? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Bu ne işe yarıyor? Fire power. Fire power ne? Yükseltelim bakalım. Peki ha, coins. Co- Coins'i nasıl upgrade yap? <laughs> Hepsini birazcık bir upgrade yapmamız lazım. Yap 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 yap. Tamam. Artık başlayabiliriz. Oo, çok güzel atıyor. Menzili oo, çok güzel çok güzel çok güzel. Süper. Şunu da patlat. Kır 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 kır.
Oo! Bu ne? What is that? Ve kırıldı. Final. Hadi. Hadi. Bunu yapabiliriz. İşte bu. İşte bu be. Arkadaşlar şimdi son yapacağım. Artık e, level level yediyi geçeyim. Şuraya geçemezsem de zaten son yapacağım. Beğendiyseniz bunu bir seri haline de getirebiliriz. Çünkü bu da devam eder çünkü yani. Ve çok da güzel bir oyun. Bence siz de yükleyin arkadaşlar. Çünkü yani süper, ben beğendim bu oyunu. Ve <laughs> yani kafayı dağıtmalık böyle. Ekranı yana falan kaydıraraktan şey yapıyorsunuz. Oynuyorsunuz. Süper. Aa, final. Galiba bu bölümü de bitireceğiz. Hop. Yana kaydık hemen. Ve bu bölümü de bitirdik. O zaman arkadaşlar sizi çok seviyorum. Öbür günlerde görüşmek üzere. Ee, yani yarın falan yine çekebilirim, bilmiyorum. Bu ne? Bütün her şey geçmişiz. O zaman hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.